Şu an asgari ücret
Cumhuriyet Halk Partisi heyeti Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay'a ziyarette bulundu.
Asgari ücret noktasında
İlk olarak açıklamalarda bulunan Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, asgari ücreti belirleyecek enflasyon oranlarının sokakta daha net hissedildiğini vurguladı.
Zaman zaman bir şey ifade ediyorum. Enflasyonu durdursunlar, hiçbir ete süte zam gelmesin, kiraya zam gelmesin. Asgari ücreti konuşmanda bir anlam yok o zaman. Sen zammı ver, ertesi gün zam getir fiyatlara. Yani bu sürdürülebilir bir iş değil. Dün Çalışma Bakanı buraya hayırlı olsuna geldi. Yani Çalışma Bakanı'na bu enflasyon neye iki dönemdir asgari ücret iki kere görüşülüyor? Ülkenin ekonomik şartları iyi gitmediği için onun için görüşülüyor. Toplumun alım gücünün düştüğü için görüşülüyor. Yani bu enflasyonu durdursunlar. Bu fiyat artışları dursun. Yılda bir kere olsun, bir mahsuru yok ama fiyat artışları durmadığı müddetçe, enflasyon devam ettiği müddetçe yani bir kere bu meseleyi görüşmek doğru değil. Yani bu neye iki kere? Sebebi şu: insanların alım gücünün en azından 2-3 ay sonra birazcık toparlanması için yapılan bir şey. Ama Cumhurbaşkanı'ndan böyle bir görüşmemiz olmadı.
Atalay'ın ardından söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Gölge Kabinesi'nde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gamze Taşcıer, ne Merkez Bankası'nın ne de Türkiye İstatistik Kurumu'nun olması gerektiği gibi bağımsız olmadığını vurguladı.
Umuyoruz pazartesi gününden itibaren yapılacak görüşmelerde öncelikle yılda bir kez yapılacak olan asgari ücret zammı ile ilgili bir geri adımın atılması gerektiğine inanıyoruz. Şunu ifade edelim. Asgari ücrete yılda iki defa zam yapıyor olmak, emekçi daha çok kazansın, daha çok emeğinin karşılığını alsın anlayışıyla mı, yoksa kötü ekonomi yönetimi nedeniyle alım gücünün her geçen gün azalıyor olmasından dolayı bir zorunluluk muydu? Bir zorunluluk olduğu için bugünden bir tek asgari ücret zammı yapılacak açıklaması maalesef bir ay sonra bugün açıklayacağınız asgari ücretin bir ay sonra yine açlık sınırının altında kalacağı gerçeğini örtmüyor.